Son 5 haftadır yer altından gelen ve sadece geceleri duyulan gizemli sesler var. Baş ağrısı yapan bu gizemli ses yüzünden halk tedirgin durumda. Bazı noktalarda hayvanların aşırı tepkiler verdiği de söyleniyor. Birçok üniversite çalışma başlatarak sesin kaynağını araştırmaya başladı. Birazdan tek tek hepsini inceleyecek, konunun tüm detaylarını araştıracağız. Hatta sizlere yer altından gelen o gizemli seslerin kaydını da dinleteceğim. Sonra da bu gizemin arkasındaki nedenini öğreneceğiz. Eğer ilk defa videolarımdan birine denk geldiysen ben Halil Bakmış. Yunanistan'ın Selanik şehrinin Meteora bölgesinin sakinleri yaklaşık 5 haftadır yerin altından gizemli sesler geldiğini belirtiyor. Araştırmalara rağmen 5 hafta geçmesine karşı henüz kaynağı bulunamayan ses yüzünden insanlar delirme noktasına geldi. Özellikle zemin katta yaşayan insanlar ses yüzünden uyuyamıyorlar. İlk başta şunu belirtmekte fayda var. İnsanlar sokaklara çıkıp sokağın zeminindeki garip ses kaynağını bulmaya çalıştılar. Ve özellikle Selanik Belediyesi ve kolluk kuvvetleri sesin geldiği çevrede detaylı araştırma yaptılar. Ama sesin kaynağını bulamadılar. Bu konuda açıklama yapan Selanik Belediye Başkan Yardımcısı Akis, ses bir meteorun derinliklerinden gelir gibi geliyor. Ne yaptıysak sesin kaynağını bulamadık. Gündüz kentin gürültüsü içerisinde ses kayboluyor. Kent sakinleri çıldırmak üzere dedi. Sözcü gazetesinde Yaşar Anter'in haberine göre genellikle geceleri ortaya çıkan ve sabaha kadar süren gizemli sesin bulunması için Selanik Belediyesi, sivil koruma ekipleri, günlük yaşam ve acil müdahale ekibi alarma geçti. Hatta bazı üniversiteler özel gruplar oluşturdular. İlk önce sizlere o sesleri dinletmek istiyorum. Daha sonra da yıllar önce Türkiye'de böyle bir olay gerçekleşmiş. Onun kaynağı neymiş ona bakacağız. Ama önce şu gizemli sesleri bir dinleyelim bakalım. Sizler bir şeyler anlayabilecek misiniz?
Batarya.
Yer altından geldiği için bu garip sesler aslında jeoloji bilim dalını ilgilendiriyor. Yunanistan'da bulunan Jeoloji ve Makine Mühendisleri Birliği'nden yardım istendiği, gizemli sesin kaynağının bulunması için çalışmaların başlandığı fakat henüz elle tutulur bir sonuç elde edilemediği dile getiriliyor. Bölgeye yakın uzmanlardan olan Selanik Aristoteles Üniversitesi Jeoloji Bölümü Başkanı Jeofizik Profesörü Kostas yaptığı açıklamada sesin jeolojik kökenli olduğuna dair herhangi bir belirti yok. Ritmik vuruşlarla duyulan periyodik bir ses. %100 insan kaynaklıdır ifadelerini kullandı. Düşünün, bir aydan fazladır şehrinizde geceleri yerin altından rahatsız edici bir ses geliyor. Ve nedenini bu kadar süre içinde açıklayamıyorlar. Paranormal bir olay ve açıkçası ürkütücü. Bazı röportajlarda ve sesin kaynağının araştırıldığı videolarda köpeklerin sürekli havladığı fark ediliyor. Ya da benim dikkatimi ilk çeken buydu. Bu da bana büyük bir depremin habercisi olabilir mi diye düşündürtmedi değil. Bildiğiniz gibi hayvanlar böyle olayları önceden hissedip tepki verebiliyorlar. Ve son günlerde özellikle Yunanistan tarafında Ege Denizi'nde yaşanan depremler mevcut. Bu da beni düşündürüyor. Zaten bildiğiniz gibi son aylarda özellikle yer altında bir hareketlilik mevcut. Geçtiğimiz aylarda bilim adamlarının yaptığı açıklamalarda Türkiye'deki volkanik dağlarda bile hareketlilik tespit edilmişti. Kasım ayı sonlarında mesela Hasan Dağı'nda özellikle bir hareketlilik mevcuttu. Bu arada hatırlatayım, Hasan Dağı son püskürmesini 10.000 yıl önce yaptığı biliniyor. Tabi çeşitli fikirler de var bu gizemli sesle ilgili. Bilimsel ya da inançsal şeyler. Komplo teorileri de hemen çıktı tabi. Yecüc Mecüc gibi yeraltıyla alakalı.